Hepinize yeniden merhabalar güzel insanlar, hoş geldiniz. Hi.
Tane yumurta, burada yumurta yok.
Ee, az önce pişirdiğim siyah pirinci yedik. Tadı, tadını söyleyeceğim size. Bence güzel. Elvin de yiyecek diye tuzsuz pişirdim, o yüzden şu an çok tatsız ama yedik yani, gayet güzeldi. Bence lezzetliydi. Kendine has bir tadı da var. Yarın misafirim gelecek ve şimdi tatlı yapacağım. Ve bu tatlıyı lütfen siz de yapın. Okey. Yap, yapsınlar. Hmm, şu arkamı bir toplayacağım. Tatlı yapacağım. Ve sonra dünkü yaptığım kekten yiyip çay içeceğim.
Bir sürü şey var.
Hmm, yer yok mu buzdolabında? Aa, Serhat sütü kaynatalım. Manda sütü. İşte yarına şey makarna salatası yapacağım. Onun malzemelerini aldım.
Onlar ne?
Kadına şey soracaktım. Ee, yem kullanıyorlar mı? Bir de e, peki hayvanlara aşı yaptırıyorlar mı? Şu anki yapacağım tatlı magnolia ama yediğiniz en iyi magnolialardan. Şimdi hemen muhallebisini yapacağız. Yarın da içine krema koyarız. Hadi bak yapalım. Hemen hızlıca bitirelim o işi. Okay, yapacağım magnel, magnolia bu. Bu avokadoların böyle olgunlaşmayıp saçma sapan bir hal alması benim canımı çok sıkıyor. Avokado olgunlaştırmayı beceremiyorum. Ve avokadoyu e, yıllardır yemediğime çok pişman oldum. Elvin'e ek gıdasında verirken salatasını yaptım ve avokado çok güzel bir şeymiş. Başka bir iş yaparken başka iş aklıma gelince direkt o işe geçiyorum. Şu an mesela kaşar rendeleyeceğim. Çünkü yarın e, poğaçaların içine kaşar koyacağım. E, bakın bunlar da e, silikondan böyle tek kullanımlık e, kullan at streç filmi kullanmamak için bunları kullanıyorum. Böyle. Yıkayıp yıkayıp makineye bile atıyorum bunu. Ha, şimdi bunu anlatıyordum. Bu geçen sene yaptığım e, bu geçen sene hatırlıyorsanız böyle e, bütün yediğim meyvelerin kabuklarını atıp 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 biriktirmiştim. Sonra içine su doldurmuştum ve bunu üç dört ay bekleteceğim demiştim. Ve bunu hala temizlik sirkesi olarak kullanıyorum. Evi, yerlere, ne aklınıza gelirse yık-, sileceğim zaman ya da hatta robot süpürgenin e, altındaki şey var ya, bu bezi, onu bile bununla ıslatıyorum. Ev böyle mis gibi sirke kokuyor ve kokusu çok güzel. Gerçekten sanki böyle deterjanlı bir şeyle silmişim gibi kokuyor ev sonra.
Onu söyleyecektim. Yani bunu eski videolarımda yapmıştım. Hatta o zaman hamileydim. Ee, hatta o videoda dur şunu kaldırmayayım ağır demiştim. Oradan bir kişi anlamıştı hamile misin diye mesaj atmıştı bana. Neyse, şimdi bunu da anlattığıma göre yumurta sarılarını ayıracağım. Yumurta sarılarını ayırıp işte on iki tane yumurtanın beyazı çöpe mi gidecek diye düşünebilirsiniz. Hayır, gitmeyecek. Sıkıca kavanoza kapatacağım. Sonra onu buzdolabına da muhafaza edeceğim ve onlarla da Nussmakrone ya da kokos makrone yapacağım, tamam mı? Onu da hatta yapabilirsem bu videonun içine eklerim. Yani çöpe gitmeyecek. Şimdi başlayalım. Alright, şimdi bunlar yumurta beyazlarım. Kapağını güzelce hava almayacak şekilde kapatıp bunu buzdolabına kaldırıyorum. Buna dediğim gibi Nuss ya da kokos makrone yapacağız. Tekrar hatırlatıyorum. İki katını yaptığım için on iki yumurta sarısının içine iki yüz gram şeker, şimdi de seksen gram nişasta koydum. Böyle ilginç bir şey oldu. Evet, iğrençleşmeden hayat devam edelim. Şimdi hemen şurayı kaldırıp bir litre süt ısıtacağım. Zaten kaynadı aslında. Şu bardakta ölçeceğim. Bismillah. dört yüz. Şimdi buradaki tereyağını koydum. Siz hala margarin kullanmıyorsunuz değil mi? Sakın, sakın, sakın margarin kullanmayın. Bunu da bunun içinde böyle eritelim. Tereyağı da eridikten sonra beyaz çikolatayı atacağım içine. O da iki yüz gram. Bu da seksen gram tereyağıydı. Şimdi beyaz çikolatayı da ölçelim. Bunun pakette ne kadar varmış? yüz yirmi. yüz yirmi bize ne kadar daha lazım? Bunu boşaltalım. yüz yirmi gram buradan. Hi. Bu yaptığım şey contact stretch. Direkt e, temas ederek kapatıyorsun. Ondan sonra da buradan yırtıyorsun.
Um, video, e, bana Instagram'dan bir, birisi hep Almanca vlog çek diyor. Aber ehrlich gesagt, ähm, weiß ich nicht, ob ich das machen soll, weil ich habe irgendwie das Gefühl, dass ich nicht mehr so gut Deutsch spreche wie früher. Aber ist ja eigentlich auch egal. Ich muss ja nicht perfekt Deutsch sprechen, weil ich ja auch keine Deutschin bin. Jetzt habe ich das Kontakt-Stretch gemacht. <laughs> Okay, bunu Kontakt stretchledim ve şimdi bunu buzdolabına koyamayacağım tabii ki. Bu burada oda sıcaklığında soğuyacak. Sonra ben bunu buzdolabına alacağım. Sonra yarın servieren etmeden önce krema çırpıp içine koyacağım. Ondan hmm, sonra hayatı yaşayacağız birlikte sizinle. Alright. Okay, um, biraz toparladım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu e, üzerlik tohumu ve adaçayı tak, yakma aleti. E, isminin ne olduğunu bilmiyorum. Tütsülük mü? Tütsü de olabilir. E, şimdi ben her misafir gelmeden önce evi temizledikten sonra yerleri silindiyse bunun içine adaçayı koyup evde adaçayı yakıyorum. Bilmem, bu böyle bir ritüel haline geldi bende. Efendim bebeğim. Ne istiyorsun anneciğim? Burada adaçayım var. Uf. Adaçayının çayını Allah mecbur bırakmasın. Hiç içmeyi hiç sevmem ama yakmaya bayılırım. Ve son olarak bu yumurta kaplarını mikserden de geçirebilirsiniz. Böyle küçültüyorum. E, toz haline getiriyorum. Mikserde daha iyi oluyor. Blender'da. Ve bunları güzel çiçeklerime gübre olarak kullanıyorum. Ve bunu yapacağım çünkü içerideki çiçeğim ölmek üzere galiba. Biraz mutsuz duruyor. Okey. Bunu da kullanacağız. Yani yumurtanın hiçbir şeyini ziyan etmiyoruz. Hatta bunu bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar da yiyor. Bir şey içeceklerine falan katıp içiyorlar kemik kemiklerimize iyi geldiği için. Ama onu hiç yapmadım. Şu an Allah mecbur bırakmasın diyelim. Ah, nurum indi. Nurlandım. Okey. Ee, bugünlük bu kadar. See you next time.
Çemen ne? Nereye koyuyor?
Bye.